خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار خصوصا şehidimiz Ali Gökçe olmak üzere onun nezdinde tüm şehitlerimizin, şuhadalarımızın, gazilerimizin de ruhlarına edildik, kabul eyle, haberdar eyle ya Rabbi depremde vefat eden kardeşlerimizin de ruhlarını hediye edip kabul eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Eline sağlık hocam. Benim oğlan oluyor bu. Evet. evet. evet, evet. En büyük yolu. Evet. Babasına yardım ediyor. Buralar Tır şoförlüğü var. yapıyor. İyi şakım da görev yaptı. İyi bilirim ben oradan. 5 tane yaklaşık bir kendisi. Tayyip Erdoğan bir görev yaptı, Öyle Erdoğan da Gittin geldin, geldin değil mi sen Şırnalcan'a? On sene gittim ben. Ha.